Ve Vestel'den bu sefer de F2 hatası. F5'ten sonra F2. Evet, acaba kaç tane F var Vestel'de çok merak ediyorum. Herhalde hepsini sırasıyla alacağım diye düşünüyorum. Bu F2 hatası da makinenin suyu boşaltamadığında oluyormuş. Şimdi hemen bir boruyu kontrol edelim. Evet, tahliye borusunda herhangi bir problem gözükmüyor. Neden boşaltamadığını suyun bilmiyorum. Bakalım, makineyi bir durdurup tekrar deneyelim. İçeride bir problem gözükmüyor ama filtreyi açıp bir bakalım. Yani filtre de temiz, herhangi bir problem yok. Ama su şurada duruyor. Evet, boşaltamadı. Tekrar programlamayı yeniden çalıştıracağım. Hemen hızlıya getireyim. Makine yeniden başlatamıyor kendini. O yüzden iptal edip iptal tuşuna bir süre basıp tahliye etmesini sağlayalım, bakalım ne olacak. Evet, makine suyu boşaltamıyor. Bu yüzden F2 hatasını veriyor. Servis çağırmaktan başka çaremiz yok.
Kapat. F2 arızası aslen suyu boşaltmıyor arızası. Ama sizde tamamen köpüğü hissettiği için suyu boşalttığını hissedemiyor aslında cihaz.
Evet, basınç anahtarı değişiyor.
Daha sonra sıkıntı çıkarıyor işte, böyle takılı kalabiliyor.
Köpükten dolayı bu switch basılı kalmış. O yüzden parçanın değişmesi gerekti.